Geleceğimiz için bir bardak soğuk su içebiliriz. Türkiye rekor sıcaklarla boğuşuyor. Özellikle yaşlıların ve çocukların dışarı çıkmaması gerektiği belirtiliyor. Saat on bir ile dört arasında asla dışarıda egzersiz yapılmamalı. Denize girilmemeli. İlla dışarıya çıkılacaksa şapka ve şemsiye kullanılmalı. Evde güneye bakan pencerelerin perdeleri gündüz mutlaka kapatılmalı. Klimalar yirmi altı ila yirmi sekiz dereceye ayarlanmalı. Çok düşüğe de ayarlamayın. Ay sonu fatura gelecek, limiti aşarsanız faturadan yana yanarsınız. Ozon kirliliğine bu tip sıcaklarda özellikle dikkat etmek gerekiyor. Nedir ozon kirliliği? Trafiğin yoğun olduğu bölgelerde ve akaryakıt istasyonlarının civarında öğle saatlerinden sonra ozon kirliliği artıyor. Bu bölgelerde açık havada özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Rekor sıcaklarda orman yangınları artıyor. Türkiye'de gerçi belirli bölgelerde yanacak pek ağaç kalmadı ama kalan ormanlarımızı çok iyi korumamız gerekiyor. Su kaynakları azalıyor. Birleşmiş Milletler'in en son çölleşme raporuna göre Türkiye kısa vadede çölleşme riski yaşayan ülkelerden birisi. İçecek su bulamayabiliriz, tarım yapamayabiliriz. Böyle yaşamsal riskleri var Türkiye'nin. Peki siyasiler ne konuşuyor? Siyasiler nelerle uğraşıyor? Kuraklık Türkiye'de insanlar için hem ekonomik hem yaşamsal çok ciddi bir risk haline gelmiş durumda.